Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli yumuşacık bir Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Hemen tarifime geçiyorum. 2 su bardağı sıcak su ilavesi yapıyorum. 2 su bardağı da buzdolabından soğuk süt kullanacağım için isterseniz hepsini ılıkta ısıtarak da kullanabilirsiniz. Soğuk sütüm olduğu için sıcak suyla ısıyı dengelemek istedim. Sırada mayalarımızın ilavesi var. İsterseniz bir paket yaş maya, isterseniz 2 paket instant maya kullanabilirsiniz. Ben de instant maya olduğu için onu kullanıyorum şu anda. Hemen akabinde 2 yemek kaşığı toz şekeri ilavesi yaparak mayalanma işlemini başlatıyoruz. 2 yemek kaşığı zeytinyağı da ekledikten sonra tuzumuzu atacağız. Ben toplamda 7 çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Sizler de kendi damak tadınıza uygun şekilde ayarlayabilirsiniz. Gayet ideal bir tuz oranıdır benim ayarladığım. Bundan toplam 4 adet büyük pide çıkacak bu hamurdan. Tuz ilavemizi de yaptıktan sonra yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlıyoruz. Ekleyeceğimiz un miktarı yaklaşık 9-9,5 klasik su bardağı undur. Bunu yavaş yavaş ekleyelim ve yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumuzu hazırladık. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur oldu. Hamurumuzu unladığımız kabımıza yerleştiriyoruz ve mayalanma için dinlenmeye bırakacağız. Üstünü kapatalım. Güzelce temiz bir bezle sarıp 40 dakika kadar dinlendirelim. Gördüğünüz gibi dinlenmiş hamurumuz güzelce mayalanmış. Şimdi hamurumuzu unladığımız tezgahımıza alarak havasını çıkartalım ve bir miktar yoğurup bezelere ayıralım. 4 parçaya ayırdığımız hamurumuzu unlanmış bir tepsiye bezeleri yerleştirerek dinlenmeye bırakacağız. Bir 15-20 dakikada bu şekilde dinlendirmemiz gerekiyor. Hamurlarımız dinlenirken biz de üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. 2 yumurta sarısına 2 yemek kaşığı su, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 çorba kaşığı eritilmiş tereyağını ilave ederek güzelce çırpalım ve bu sosu 4 adet pidemizin üzerine güzelce süreceğiz biraz sonra. Gördüğünüz gibi bezelerimiz oldukça güzel kabarmış. Son olarak bir tepsi mayası vereceğiz. Tepsi mayası vermeden tabii ki pidelerimizi tepside hazırlayalım. İlk önce altına bir miktar galeta unu veya mısır unu serperek bezelerimizden bir tanesini tepsimize alalım. Yaklaşık bir parmak kalınlığında hazırladığımız hamurumuzun üzerine sosumuzu sürelim.
Sosumuzu sürdükten sonra artık parmak uçlarımızla klasik pidenin görünümünü verebiliriz. Gördüğünüz gibi önce çevresine daire şeklinde, daha sonra da orta kısmına baklava şeklini vererek yine 10 dakika tepside mayalandırmaya bırakıyoruz. Üzerine çörek otu ve susam ilavesi yapıyoruz. Bu şekilde 10 dakika dinlendirdikten sonra 180 derece fırında 20-25 dakika kontrollü pişirelim. Bu arada fırına göndermeden önce parmaklarımızla vermiş olduğumuz şekli tekrar edelim. Çizgilerimiz belirginleşsin. Yoksa kabardığında çizgilerimiz kayboluyor. Bu şekilde belirginleştirelim. Aynı yerlerden tekrar geçelim. Fırına öyle gönderelim. Ve fırından çıkmış haliyle Ramazan pidelerimiz karşınızda. 4 adet büyük Ramazan pidesini bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Eğer 2 pide yeterli diyorsanız yarım ölçüde yapabilirsiniz. Bu hamurdan toplam 4 adet çıkıyor. Gördüğünüz gibi de fırınları aratmayan leziz mi leziz Ramazan pidelerimiz sofralarımızda. Mis gibi Ramazan pidemize bir de yakından bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok da lezzetli. Ramazan ayı bitmeden mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyenlerden tam not almış bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Eğer hala abone değilseniz de abone ziline tıklayarak bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıkla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.